Şimdi size öyle bir ritüel yazacağım ki, yapacağız ki beraber. Bunda da yazma enerjisi. Şimdi kurt bakışınızı çiziyoruz buraya. Çöp adam gibi, yani çizeceğiniz şey çok önemli değil. Şöyle çizdiniz. Önce yüzü olmayacak. Tam bu kafasının içine sizin kendi isminizi yazıyorsunuz. XX kendi isminizi 5 defa yazıyorsunuz kafasının içine. Ardından X, ben senin kafanın içindeyim. X, ben senin kalbindeyim. X, sürekli beni düşünüyorsun. Kafasının içine bunu yazdınız. Bakın kafasının içine. Ardından tam şuraya, bu ayak kısmına koşarak bana geldin. Koşarak bana geldin ama ismiyle, hani X koşarak bana geldin, X koşarak bana geldin. Bunu da yazdınız. Ve en önemli kısma geldik. Şu tane, şu hani şu boşluk, şu boşluk kısmına. Adım kadar eminim ki sen benim kaderimdesin. Adım kadar eminim ki sen benim kaderimdesin. 5 defa buraya yazdınız. Hani sağ ya da sol fark etmez. Şu kalan boşluğa da tekrardan geçiyorsunuz, ismiyle dolduruyorsunuz. Kağıt böyle doldu. Ya çok kolay bunun yapımı. Yani böyle yaptınız. Kağıdın arkasını çeviriyorsunuz. Diğer bir bölüme geldik. Arkasına 55 defa işte X sen beni çok seviyorsun. X sen beni düşünüyorsun. X sen beni aradın. Tam 55 defa yazdınız. Kağıdı alıyorsunuz. Kağıdı güzelce katlıyorsunuz. Kağıdı güzelce katlıyorsunuz. Bu kağıdı katladıktan sonra avucunuza alıp tam tam 100 defa Ya Allah ya Vedud ya Cami zikrini çektiniz. Bu kağıdı karanlık bir yerde 3 gün saklıyorsunuz. 3 gün sonra yakıyorsunuz. Yanarak tutuşarak gelsin diyoruz.